Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan yeni bir video çekelim dedim. Ee, şimdi elimizde üç yüz gram kadar karışık çiplerimiz var. Şöyle göstereyim. Ortalama üç yüz, üç yüz elli gram kadar çipimiz var elimizde. Ee, bu çipler görüyorsunuz Sony marka bazıları, bazıları Xilinx, yine Sony'nin çipleri. Ee, bu çipleri bilgisayar anakartlarından, ufak tefek elektronik kartlardan tek tük kenarda biriktirdim. Yani bu aşırı e, hepsi biriksin de inceleyeyim, işleyeyim dediğim çipler değil. Normalde ben çipleri ayırırım, tek tek ayırırım, sınıflandırırım. O şekilde işlerim. Öyle yapmamın amacı çiplerimin, atıyorum RAM çipinden beş yüz gram var elimde. Sadece RAM çipini işlerim. RAM çiplerini de ayırırım kendi arasında. Bacaklı veya bacaksız olaraktan ayırırım. Çünkü bacaklı RAM çipleriyle bacaksız RAM çiplerinin oranları tamamen birbirinden farklı. Şimdi yapacağımız işlemlerde, yani videomuzda veya diğer videolarda göreceğiniz işlem, işlemlerde genel olaraktan hep oran üzerine olacak. Çünkü oran yapmazsak biz bu işten zarar ederiz. Bu işi biz hobi olaraktan yapıyoruz. Geçim kaynağı değil de hobi olaraktan yapıyoruz. Yani ufak tefek de gelir elde ediyoruz. Kazanmıyor muyuz? Kazanıyoruz. Ee, kaybetmemeye çalışıyoruz. Bakın şimdi bu elimde gördüğünüz RAM çipi anakartların üzerinde kullanılıyor arkadaşlar. Bu RAM çipleri şimdi bellekleri tutmak için RAM'lerin üzerindekiler hariç anakartların veya ekranla ekran kartlarının üzerinde veya diğer elektronik kartlarda, nasıl söyleyeyim, hard disk kartlarında, ee, diğer elektronik kartların üzerinde, RAM kartlarında, telefon boardlarında RAM çipleri bol bol kullanılmakta. Şu göstermiş olduğum D D R RAM çipi, pardon, D D R RAM çipi D D R ikiye kadar kullanıldı. D D R ikiden sonra da X serisi şöyle küçük alttan bacaklı olaraktan üretilmeye başladı. Bu şekilde kullanılmaya başladı. Yani ikisinin oranları birbirinden tamamen farklı.
Anlatabildim mi? Mesela bu şimdi telefonumun kamerası tam net almadığı için şuradaki kaplamaları gösteremiyorum size. Normalde bunun altında, lehim yerlerinin altında altın kaplamalar var. Bu kaplamaların e, lehim yerlerinde olan bacaklardan üzerindeki kristale giden bağlantı altın teli kullanılıyor arkadaşlar. Çok ince bir altın teli kullanılıyor. Biz onu işliyoruz. Bunun içinde direkt olaraktan altın yok. Altın teli var. Yani çok az miktarda. Fakat biz bunu kiloya vurduğumuz zaman veya iki yüz üç yüz gramlara getirdiğimiz zaman bize bir belli miktarda altın verebiliyor. Amacımız bu. Altın kullanmasının sebebi de bu çiplerde e, veri iletkenliğini hızlandırmak veya korozyonu önlemek. Çünkü e, belli bir voltaj üzerinden geçtiği için hem korozyona karşı hem de veri hızına karşı, veri hızını artırmak için altın teli kullanıyorlar. Şu anda elimizde bir zengin çip var. Fakat çok karışık çipler arkadaşlar. E, karışık çiplere oran vermek çok zor. Oran vermek çok zor. Özellikle şu büyük kare çiplerden mesela işi tamamen bakır. Ortaya kadar geliyor. Bakın. Şu ortasında kristali var bunun. Kristale kadar şu bir tane bacakta bir tane tel geliyor. Bir bacaktan bir tel geliyor. Atıyorum şurada otuz bacak var. otuz, otuz, yüz yirmi tane bacaktan içinde yüz yirmi tane tel var. Kristale kadar geliyor. Kristalin ortasında şöyle e, nasıl söyleyeyim size, bir milim veya iki milim altın teli kullanıyor. Bağlantı yerinde altın teli kullanılıyor. Çünkü altının kristale e, monte edilmesi bakırın monte edilmesinden daha kolay oluyor. Teknolojik açısından, yani araştırdığım kadar. Şimdi elektrikçi olduğum için az çok biliyorum bunları. İzliyorum veya araştırıyorum. Bu yüzden bunlar da altın kullanıyor. Bazılarında çok nadirinde mesela görüntü işlemcili olan, yani görüntü işlemcili çiplerde nadiren tellerin hepsi altın oluyor. Mesela B G A çip gibi. Yani bir nevi B G A çip de diyebiliriz ama e, sınıflandırması tamamen farklı. Markasına, modeline göre değişiyor. Bak hemen hemen hepsi ayrı marka, değişik markalardan. Markalar çok değişik. Mesela şu iki tanesi Sony çip. Çünkü M olarak da markalandırmış. N aynı şekilde bacaklı çipler. Mikronlu çipleri var. Ha, genel olaraktan ortalama bir seviyedeki elimizdeki çipler. E, toplamda üç yüz gram. Ben tekrardan tartayım, size göstereyim. Terazime döktüm arkadaşlar. Tam üç yüz grammış. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şu anda ben ee, Bunları toplayalım bir. İçinde mini çipler de var. üç yüz gram bir karışık çipimiz var. İçinde mini B G A çipler var. Gördüğünüz gibi alttan bacaklı. Ondan sonra RAM çipleri var. Yine değişik RAM çipler var. M M C çipler var. I C çipler var. Eskiden şunlar B C A olaraktan adlandırılıyordu bazı modelleri. Bazıları B C A diyor, bazıları değil diyor. Normalde I C çip olaraktan geçer. Şimdi bu çiplerimizi kavanozumuza, kavanozumuza alalım. Nitrik işlemi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir kavanozum var. üç litre falan. Genelde bunu kullanıyorum ben. <coughs> Yıkamanıza gerek yok. Lehimlerinizi al, lehimlerini almanıza da gerek yok. Üzerinde lehim var. Nitrik yapacağımız için nitrik büyük bütün bacakları sökecek burada. Tamam, lehimleri de sökecek. O yüzden her öyle değişik bir işlem yapmanıza gerek yok. Söktüğünüz direkt olarak da nitriğe atabilirsiniz. <coughs> Şimdi bu çiplerin içerisinde altın, gümüş ve bakır. Gümüş oranı çok az olacak arkadaşlar. Altın da az olacak. Fakat bakır hepsinden fazla olacak. Şimdi bakır deyip geçmeyin. Bakır çok değerli bir maden. Ee, nasıl değerli bir maden? Çok olduğu için fiyatı ucuz ama çok olduğu için çok para tutuyor arkadaşlar. Şimdi bu üç yüz gram çipimizin nereden baksanız yüz gramı bakırdır. Bakırın kilosu şu anda üç yüz lira. Hurda bakır üç yüz üç yüz yirmi lira. Biz buradan da yüz gram bakır alırsak yüz gram bakırımız, bakırımız da bize otuz lira yapar. Biz buradan bir kilo gümüş alırsak bir kilo gümüşümüz yine otuz lira, otuz beş lira seviyesinde hurda gümüş. O yüzden telef etmemeye çalışacağız. Şimdi her işlediğimizde bakırı da tutup da çöpe, suya, lavaboya dökemeyiz. Gördünüz şimdi ben buna bir üç yüz gram olduğu için size aklınızda kalması babından söylüyorum. Normal, normal şartlarda üç yüz grama, üç yüz gram çip için üç yüz gram nitrik asit kullanıyorum. Çiplerin bacaklarını çözmek için üç yüz milim nitrik asit kullanıyorum. üç yüz milim de su çekiyorum üzerine. Normal çeşme suyu çekiyorum. Distile su kullanmanıza pek fazla gerek yok. E, nitrik işlemi yapacağımız için ilk önce suyumuzu çök-, döküyoruz.
Arkadaşlar üç yüz gram suyumuzu döktük üzerine. Oran şeysine göre normalde üzerine kapatması yeterli fakat e, tepkimenin hızlı olmaması için ben sıvı miktarını fazla tutuyorum. Yani sıvı dediğim sıvının normal su ve nitrik asit. Bu arada asit kullandığımız için arkadaşlar eldivenimizi ve gözlüğümüzü mutlaka takıyoruz. Elimize sıçrar, gözümüze sıçrar. Özellikle gözümüzü korumalıyız. Şimdi üzerine nitrik asidimizi ekleyeceğim. Fakat nitrik, ek, e, nitrik ekledikten sonra pek fazla asidin üzerine konuşmak istemiyorum. E, bu işlemleri kapalı alanda çeker ocakta ve şey de yapıyorum. E, sobam var. Sobadan direkt bacaya gidiyor. Orada yaptığım için pek fazla nitriğin üzerinde konuşmak istemiyorum. Nitrik asidi solumak, asidin e, buharını solumak çok tehlikeli arkadaşlar. Nitrik asidi çek, e, nitrik asidi buharını solumak ciğerlerinizi öldürür. Ciğer, akciğerlerinizin sönmesine sebep olur. Yani geri dönüşümü olmayan bir hastalık, akciğer hastalıkları. Yani kendi kendine tamir edemeyen bir organ akciğer. O yüzden akciğerlerimize dikkat ediyoruz. Çünkü bu bize lazım. Bu bunu atarsınız çöpe gider, mal gelir, mülk gelir, para gelir, pul gider. Hırsa kapılmaya gerek yok. Önce can sağlığı, yaralanmamaz. Çünkü hepimizin çoluğu var, çocuğu var, canımız var, sevdiklerimiz var. Kendi bak yükümlü olduğumuz insanlar var. O yüzden önce kendimizi koruyoruz. Tedbirimizi alıyoruz. Ee, şu an için söylemek istediklerim bu kadar. Ben bunu nitrik işlemin asidi koyup tekrar size göstereyim. Bakın beherimde üç yüz milim, pardon. Şu anda iki yüz milim hazırlamışım. iki yüz milim çekeceğim arkadaşlar. iki yüz milim nitrik ekleyeceğim. Yeterli gelmezse üzerine bir yüz milim daha ekleyeceğim. Tamam, baktım çökmedi bacakları. yüz milim daha ekleyeceğim. Ne kadar asit kullanırsak o kadar kolay olur. Şimdi e, asidi tek çekmeden önce tekrardan detaylardan bahsedeyim. Biz bunun çiplerin üzerinden birincisi altın alacağız. İkincisi gümüşe bakacağız. E, gümüş testi nasıl yapılır? İşlediğimiz nitrik asidin içinde, işlediğimiz malzemenin içinde gümüş var mıydı? Gümüşü telef etmemek için e, gümüşüne bakacağız. Sonra bakırına bakacağız. E, buradan altın çökertmeyi, gümüş çökertmeyi ve size bakır çökertmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, bakır diyorum. Bakır da bizim bazı bakır da bizim için önemli. Çünkü bakır çok çıkıyor.
Ya çok çıktığı için önemli. Çok çıktığı için çok birikiyor. Çok olduğu için de on kilo bakır üç bin lira yapıyor. Çünkü bunlar elektronik malzeme. Tamamen bakır. Mesela size şuradan bir boş çip göstereyim. Geçenlerde sökmüştük arkadaşlar. Bu boş çip. Bu yeşil boyanın altında bakır var arkadaşlar. Bu kanalların hepsi altı bakır. Mesela altın kaplama var, üzerinde lehim var. Lehimi de telef etmiyoruz. İlerleyen videolarda size lehim çökertmeyi, lehim nasıl kurtarılır onu da göstereceğim. Çünkü, çünkü lehim ve kalay da değerli bir maden. Kalayın kilosu şu anda üç bin lira, üç bin beş yüz seviyesinde çok var. Çok çıktığı için bunları ayrıştırıyoruz. Ya şimdi bazı arkadaşlar yapmak isteyebilir, e, araştırabilir. Telef etmemek babında söylüyorum. Bakır da söylüyorum. Kurtarabileceğimiz madenlerden bahsediyorum. Ondan sonra e, fiber bir board bu. Fiber kartın hurdaları. Mesela komple biz ayırdık. Fiber kartın hurdası da para ediyor. Şu anda kilosu on beş yirmi liraya hurdacılar alıyor. Boş. Boş olaraktan tamamen biz hepsi bütün metallerini aldık. Boş olaraktan sattığımızda bu da para ediyor arkadaşlar. Ha, çok çıktığı için para ediyor. Çünkü bütün elektronik kartlarda bu boardlardan var. Bir on kilo kart, on kilo herhangi bir ona elektronik kart aldığınız zaman üstündeki komponentleri de bir kilo düşelim hadi. dokuz kilo boardunuz kalıyor. Kilosunu yirmi liradan verin. yüz seksen iki yüz lira yapar. <coughs> Bu devamlı sirkülasyonda e, belli oranda para kazanmamıza sebep olur bizim. Şimdi para azdır veya çoktur demeyeceğim. Para paradır arkadaşlar. Yani sonuçta hepimiz çalışıyoruz, emek veriyoruz. Kimse tutup da cebinde iki yüz lirayı tutup da çöpe atmıyorsak veya elli liramızı, on liramızı, bir liramızı çöpe atmıyorsak bunları da atmayacağız. Çünkü milli servet. Ee, yeri gelmişken söyleyeyim, milli servet derken ee, Türkiye'deki büyük hurdacılar bu kartları topluyorlar. Direkt yurt dışına gönderiyorlar arkadaşlar. Milli servetimiz direkt olaraktan Çin'in eline gidiyor. Buradan atıyorum İsveç veya İsviçre'de geri, büyük geri dönüşüm fabrikaları var. Onlara gidiyor. Yani Türkiye'de işlense daha, daha güzel olur. Daha sağlıklı olur. İşleyen birkaç firmamız var ama tam olaraktan yeterli değil. E, yurt dışından daha yüksek malzeme teklifi geldiği için maalesef ki bu kartlarımız tamamen yurt dışı yüzde doksan oranında yurt dışına gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben buna nitrimi e, ekliyorum. Size hafif tepkime başlayınca göstereyim. Videoyu keseyim, ondan sonra devam edelim.
Gördüğünüz gibi minik minik tepkimeleri başladı arkadaşlar. Şu beş dakika sonra falan e, metaller çözülmeye başlayacak. E, o yüzden sarı dumanlar çıkacak. Ben videoyu şu an için burada kapatıyorum. Hatta bunu bir video olarak da yapabilirim. Direkt hiç kesme yapmadan on beş dakika falan olmuş. E, part halinde de yayınlayabilirim. Çünkü detayları atlamamak babında söylüyorum. E, bir yirmi dakikalık videonun içine komple e, altın çıkartmayı yerleştirmek istemiyorum. Çünkü normalde bu işlemler uzun. iki gün, üç gün süren işlemler. O yüzden bunları part halinde tek tek yayınlayacağım arkadaşlar. Ee, şu anda tepkimemiz başladı. Hafiften nitrik kokusu gelmeye başladı arkadaşlar. Yoğunlanma, yoğunlaşmadan ben bunu çeker ocağa koymayacağım. Sobamın içine koyacağım. Çok yoğun olmadığı için. Şu anda ben bunu yerleştireyim. Devam edelim videomuza. Nitriğimizi buharlaşıp çözülmesi için kenara bıraktık arkadaşlar. Ee, şu an için videomuz bu kadar. İlerleyen zamanlarda RAM'lerimiz var işlenecek. Ee, sınıflandırdığım kilo bazlarında mesela porselen işlemciler var. Fiber işlemcilerimiz var. Sonrasında göstermek istediğim metalli fiber işlemcilerimiz var arkadaşlar. Artık bunlar az çıkıyor. Eskisi gibi değil. Hard kartlarımız var. Gene işlenecek. E, videosu yapılacak. Bilgisayar kartlarımız var. Çiplerimiz var. Tablet boardlarımız, telefon boardlarımız. Yani şu anda bayağı bir e, detaylı detaylı video anlatacak materyalimiz mevcut. E, müsait oldukça müsait oldukça haftada bir video çekmeye çalışacağım. Çünkü e, işlerimi de takip etmek zorundayım. Tepkimemiz başladı arkadaşlar. Asit oranını e, az kullandığımız için tepkime biraz yavaş ilerliyor. Fakat acelemiz yok.
Herhangi bizim için problem, sıkıntı yok. Bakın bakır çözüldükçe rengi mavilimsi, yeşilimsi bir renk alıyor arkadaşlar. Yeşil rengi gördüğünüzde asidin içinde yüzde yüz bakır vardır. Bazı arkadaşlar kral suyunu bu şekilde çökertiyor. Bakalım biz nasıl çökerteceğiz. Videonun sonunda doğru neye karar vereceğim tam olarak da ben de bilmiyorum ama videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüyorsunuz yavaş yavaş çözülüyor. Bu videoyu partlar halinde yayınlayacağız arkadaşlar. Çünkü biraz e, anlatımlarımızın detaylı olmasını istiyorum. Siz de bir işlem yaptığınız zaman e, bir şey anlattığımda anlamanızı ve anlatımıma göre işlemlerinizi yapmanızı istiyorum. Yanlışlığa sebebiyet vermemek için. Çünkü çoğu arkadaş bakıyorum elindeki malzemeleri telef ediyor. İnternet üzerinden sağdan soldan malzeme satın alıyor. Para veriyor. Çok paralar veriyorlar. Ama işlemlere gelince ellerindeki malzemeler telef oluyor, çöp oluyor. Sonra hayal kırıklığına uğruyorlar. Bunu engellemek babında lütfen videoları takip edin. Kaldığımız yerden sonradan devam ederiz.